Nasılsın babaannem?
Teşekkür ederim. İyi ki geldin, ben de seni arayacaktım.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Sen önce neden geldiğini söyle, ben sonra anlatırım.
Ee, yani kötü bir haber vermek gibi olacak ama Yasemin hastalandı dün. Başhemşire de izin verdi eve gidip dinlenmesi için.
Peki şimdi nasıl, haber var mı?
Bugün daha haber alamadım. Ama sabaha kadar başındaydım neredeyse.
Demek yanından ayrılmadın.
Yapamazdım. Ee, neyse sen e, neden arayacaktın beni babaanne?
Yasemin'e benden bir mesaj iletmeni istiyorum.
Tabii söylemen yeter.
Eğer Yasemin buraya, bu konağa gelmemekte diretirse ben de başka türlü hareket edeceğim.
Ne yapacaksın ki?
Mine'yi sosyal hizmetlere göndereceğim. Artık onunla ilgilenecek sabrım kalmadı.
Küçücük çocuğu yetimhaneye mi vereceksin babaanne?
Gerekirse evet.
Kusura bakma ama böyle bir şey yapamazsın babaanne.
Korkma, tabii ki öyle bir şey yapmayacağım. Ama bu yolu denemekten başka çarem kalmadı Burak.
Hmm. Yani korkutacaksın onu, değil mi? Yanlış anlamadıysam. Bir nevi tehdit edeceksin.
Bugüne kadar bunu iyilikle yapmaya çalıştım. Ha, adeta yalvardım ama yetmedi. Madem güzellikle olmuyor, bu sefer de korkutarak deneyeyim dedim.
Peki bunun işe yarayacağına emin misin babaanne? Yani inanacak mı Yasemin?
Beni bu kadar iyi tanımana rağmen sen bile bir an inandın bana.
Doğru söylüyorsun. Ee, ama işte Yasemin bu blöfümü yemeyebilir.
Burak, Yasemin bana çok benziyor. Torunumla hiç karşılaşmadım ama konuşmalarından anladım. Bana çok benziyor. Yasemin de benim gibi sinirlendiğinde düşünmeden hareket ediyor. Senden yetimhane lafını duyar duymaz soluğu burada konakta alacak, güven bana.
Yasemin konusunda kesinlikle çok haklısın babaanne. Fena fikir değil. Bir kere de böyle deneyelim bakalım.
İşe yarayacak, göreceksin.
Mesajını iletirim o zaman ben ona.
Ha, gidiyor musun?
E gideyim artık. Geç kalmayayım.
Sen bilirsin. Haberlerini bekliyorum, unutma.
Muhakkak haber vereceğim. Görüşürüz babaanne.
Ah.
Durumu nasıl Umut? Bir gelişme var mı?
Bir gelişmeden bahsetmek mümkün değil şu anda. Durumu stabil. Nabız gayet iyi ama bilinçte bir ilerleme yok.
Peki sence? Sence iyileşecek mi?
Bir şey söylemek mümkün değil. Her şeyi zaman gösterecek.
Haklısın. Ben biraz yanında kalsam sorun olur mu?
Yo, sorun olmaz.
Tamam. Çok sağ ol.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Bugün ben dertleşmek istiyorum sizinle. Siz belki beni duymuyorsunuz bile. Ama yine de içimdekileri dökmek istiyorum. Size minnet borçluyum. Çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Kızınız Yasemin. Çok güçlü, çok özel biri. Ben de kayıtsız kalamadım ona. Büyülendim. Aşık oldum. Ama o aşkı başkasında buldu. Kalbini tümüyle ona verdi. Bana düşen Yasemin'e iyi bir dost olmak. Aşkımı kalbime gömeceğim. Ve ömrüm boyunca onun yanında olacağım. Gözünüz sakın arkada kalmasın. Kızınız bana emanet.